İçin arkadaşımız Seyhan. Bakın hangi rolü uygun görüyor.
Biliyorsun Hürrem Sultan'la Kanuni Sultan Süleyman'ın çok güzel de bir kızları var, Mihrimah Sultan.
Evet.
Şimdi ben senin bu güzel gözlerini görünce açıkçası Hürrem'le de çok benzettim. Keşke Mihrimah sen olsan.
Ah keşke olsam vallahi seve seve oynarım yani. Elimden gelenin en iyisini yaparım öyle bir şeyde.
Gözlerinin içi parlıyor resmen güzel oyuncunun. Gerçekten de dizi setlerini çok özlemiş.
O geceyi unuttum. Bendim senin.
Çek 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 çek.
Sevgili izleyiciler, İstanbul'da hafta içi Paris Hilton fırtınası esti. Sansasyonlar Kraliçesi ayakkabı koleksiyonunun tanıtımı için İstanbul'a geldi. Ama 42 numara ayakları yüzünden ayakkabıları giymek yerine elinde poz vererek tanıtmak zorunda kaldı.
Son 2 gündür İstanbul'da.